Evet, şimdi e, hepatitlerle ilgili ne biliyoruz, ne öğrenmemiz gerekiyor ona bakacağız. Biliyorsunuz e, karaciğerde karaciğer inflamasyonu hepatit olarak tanımlıyoruz. E, akut ve kronik e, hepatit e, formlarımız var. Akut ve kronik hepatitler birbirinden kısmen başlangıçtan sonra geçen sürelerine, kısmen hücredeki zedelenmelere göre, zedelenme tipine göre ayırt edilirler. E, ve viral hepatitler en sık gördüğümüz hepatit formatıdır. E, hepatit tip A, B, C, D ve E'ye göre gruplandırılır. Yani beş tane bildiğimiz virüs tipiyle hepatit görüyoruz. E, otoimmün olarak da görülebilir hepatitler. İlaçlar, toksinler nedeniyle de hepatit görebiliriz ve e, aslında virüslerle, otoimmünitede, ilaçlarda, toksinlerde hep benzer zedelenme görüyoruz. Dolayısıyla biz e, hepatit tanısını verebilmek için eğer e, virüslere mi bağlı, otoimmüniteye mi bağlı, mutlaka karaciğer e, biyopsisi yanında laboratuvar bulguları, kan bulguları, serolojik bulgularına ihtiyacımız var. Eğer hepatit e, virüsleriyle olmuyorsa e, bunların hepsi negatif çıkacak. E, eğer otoimmünse immün markerlar, yani antijen antibody kompleksine bağlı oluşan antikorlar pozitif çıkacaktır. Dolayısıyla bir karaciğer biyopsisine karar vermek için mutlaka laboratuvar, e, seroloji ve biyopsi materyalleri, hastanın kliniği hepsi bir arada düşünülür. Bunların içerisinde tabii ki yine de en sık viral hepatitleri görüyoruz. E, enf, e, enfeksiyöz mononükleoz, sitomegalovirüs gibi ya da adenoherpes virüs gibi farklı virüs tipleriyle de hepatit görülebiliyor. Hepatit A virüsü inkübasyon periyodu kısa, kendi kendini sınırlayan, kronik hepatit ve taşıyıcılığa neden olmayan, nadiren fulminan hepatit şeklinde, yani e, hızlı başladıktan sonra hızlı ve öldürücü şekilde ilerleyen hepatit formasyonunda olabiliyor. E, hijyenik koşulların kötü olduğu yerlerde daha çok görülüyor. Fekal oral yolla bulaşabiliyor. B hepatiti inkübasyon periyodu dört ila yirmi altı hafta arasında. Hepatit B virüsü bir D N A virüsü ve D N A virüsünün e, kodladığı dört alan var. Hepatit B kor antijen, hepatit B E antijen yapısı, e, surface antijen, D N A polimeraz ve hepatit B X proteini vardır e, hepatit B virüsünde. Bunların hepsi hastalığın akut olması, kronikleşmesi, bulaştırıcı olması, kansere dönme olması, dönüp dönmeyeceğine karar vermek açısından önemli e, genomlardır ve önemli alanlardır. Yani hepatit B kor antijen, E antijen pozitif iken ya da surface antijen pozitifken e, bizim e, biyopsilerde e, Hastalığın hangi dönemine ait olduğunu karar vermemiz mümkün olmaktadır. Buna bağlı olarak eğer kor antijen ve E antijen pozitifse hastalığın aktif ve akut seyirde olduğunu gösterir. Hepatit B E antijeninin uzun süre pozitifliği bulaştırıcılığı gösterir. E, viral replikasyonu gösterir kor antijen ve E antijen pozitifliği. Surface antijen pozitifliği de hastalığın akut dönemini gösterir. D N A polimeraz da aktif replikasyonun olduğunu gösterir. X proteini ise salgıladığı ürünlerle kansere dönme potansiyelini gösterir. Hepatit B ile enfekte olanların klinik olarak asemptomatik taşıyıcılıktan e, öldürücü dediğimiz fulminan hepatit seyrine kadar akut kronik hepatit, siroz e, şeklinde karşımıza klinik olarak farklı şekillerde çıkabilir. Hastalık serum markerları ile takip edilir. Semptomlar başlamadan önce hepatit B surface antijen yükselir. üç altı ay kadar bu yüksek kalır. altı aydan fazla sürmesi zaten kronik hepatit anlamına gelir. Burada gördüğünüz gibi e, böyle puslu bir görünüm var hepatosit sitoplazmasında. Buna ground glass, buzlu cam sitoplazmalı hepatositler denir. Hepatit B surface antijeninin sitoplazma içinde birikmesinden kaynaklanan bir görüntüdür. Tipiktir. Eğer bunu görüyorsak buzlu cam ground glass görünümü e, hepatit B'yi gösterir. Çünkü surface antijenin pozitifliğiyle ortaya çıkan bir bulgudur. E ve kor antijen ve D N A polimeraz pozitifleştiği zaman hepsi aktif viral replikasyonun belirtisidir. E antijenin persistansı, e, antikorun oluşmaması, yani anti-H B E oluşmuyorsa viral replikasyonun sürdüğünü ve enfektiviteyi, olası kronik hepatit gelişeceğini gösterir. Anti-H B E akut enfeksiyonun bittiğini gösterir. Eğer E antijenine karşı antikor oluşmuşsa enfeksiyon bitmiştir. X protein konağın ve viral genin transkripsiyonel aktivatörüdür e, ve bu e, çeşitli C O X A, C O K A, e, K A K A ve V A K A diye toksinler salgılar. Malignite de bir kriterdir bu. Maligniteye doğru götürür. E, hücresel immün cevap hastalığın gidişatını gösteren en önemli belirteçtir. Burada şunu demek istiyoruz. Aslında virüsler karaciğere girdiği zaman direkt hastalık yapmaz. Virüs hepatosite girdiği zaman hepatosit içerisinde e, bu virüsün varlığı bizim immün sistemimizi aktive eder. Ve immün sistem aktive olunca C D sekiz T lenfositler hepatositler üzerine gelir, birikir. Neden? Çünkü o hepatosit içindeki virüsü yok etmek ister. Dolayısıyla biz mikroskobik olarak aslında gördüğümüz şey lenfositik infiltrasyondur.
E, çünkü o lenfositler virüsü yok etmek için gelmiştir. Eğer biz bu lenfositleri hepatosit üzerinde, portal alanda e, ya da çevresinde görüyorsak burada bir immün reaksiyon var ve bu bir şekilde bir immün cevap olarak nitelendiririz. Aslında virüslerin e, direkt hepatosite zarar verme gibi bir potansiyelleri olmamaktadır. C hepatit kan yoluyla en sık bulaşan hepatit formatıdır. Kronik hastalık ve siroza ilerleme potansiyeli en yüksek e, virüs tipidir. E, aşı bunda geliştirilememiştir çünkü stabil değildir. Subtipleri çok fazladır. İnkübasyon periyodu altı on iki haftadır. Asemptomatik olabileceği gibi e, semptomatik de olabilir. Risk faktörleri I V ilaç kullanımı, multiple seksüel partner, cerrahi operasyon ve eğer H C V'lilerle temas ediyorsanız bununla bulaşabilir. Bu nedenle hastane personelinin özellikle e, enjeksiyon sırasında, kan alma sırasında H C V'li hastalarla teması sırasında dikkat etmeleri gereken bir durumdur. Hepatit D virüsü delta virüstür. Hayat siklusu için D N A'ya bağlı tek R N A virüstür. E, koenfeksiyon ve süperenfeksiyon şeklinde görülür. Genelde koenfeksiyon hafiften fulminan hepatite kadar değişir. Süperenfeksiyon ise akut hepatitten kronik ve siroza kadar gidişat gösterebilir. Ve e, siklus için mutlaka hepatit B virüsüne ihtiyaç vardır. Yani hepatit B virüsüyle enfekte olduktan sonra ancak D virüsü gelip burada bir enfeksiyon oluşturabilir. E virüsü ise suyla bulaşan, e, enterik geçen bir enfeksiyon şeklidir. Genç erişkinlerde görülür. Gebe kadınlarda mortalitesinin yüksek olması bir özelliktir. Kronik karaciğer ya da persistan viremi e, bunlarda görülmez. Şimdi karaciğerde unutmamanız gereken bir şey var. Karaciğer enzimleri e, çok önemlidir. İki tip enzimi vardır. Bir hepatositler tarafından sentez edilen, bir de safra kanalları tarafından. E, karaciğerde oluşan bir patolojinin mutlaka ya hepatosit ya safra kanalında olup olmadığını e, ayırt etmek gerekir. Çünkü tedavileri farklıdır, hastalıkları farklıdır. Eğer siz kan alındığı zaman transaminazlarda A S T ve A L T'de yani S G O T P T'de yükseklik görüyorsanız, L D H'da yükseklik görüyorsanız bunlar hepatik hasarı gösterir. Yani hepatositler hasarlanmıştır ve bu enzimler yükselmiştir. Dolayısıyla transaminaz yüksekliği her zaman için aklınıza bir hepatosit hasarını getirmelidir. Dolayısıyla hepatosit hasarıyla giden hastalıkları düşünmelisiniz. Ki bunlardan bir tanesi hepatittir.
Alkalen fosfataz, gamma glutamil transfer, e, peptidaz ve beş nükleotidaz pozitifliği, bunlar membran enzimleridir. Bunlar safra yollarındaki patolojiyi gösterir. Safra stazı ya da obstrüksiyon olduğu zaman bu enzimlerin yükseldiğini görüyoruz. Demek ki bir kan aldınız hastanızda, eğer transaminazlarda yükselme varsa bunun hepatosit hasarıyla giden örneğin hepatit olabileceği, eğer alkalen fosfataz ve diğerleri pozitifse safra yollarını ilgilendiren hastalıkları düşünmeniz gerektiğini asla unutmayın. Peki klinikopatolojik sendromlarımız nasıldır? Nasıl seyreder hepatit? Akut asemptomatik enfeksiyon genelde iyileşmeyle gider. Hepatit A virüsünde görüyoruz bunu. Siz bir gün hepatit A virüsüyle enfekte olmuşsunuzdur, iyileşmişsinizdir ama farkında değilsinizdir. Asemptomatik enfeksiyondur. Semptomatik enfeksiyon olabilir, iyileşmeyle gider. Semptomunuz vardır ama iyileşirsiniz. Genelde A, B virüslerinde olabilir, C'de. Kronik hepatit virüs, kronik hepatit ise e, artık altı aydan daha uzun sürmüştür. B, C e, hepatitleriyle daha çok gördüğümüz e, hepatit formudur. Bazen de taşıyıcı formunda olur e, hastalar. Hepatit B surface antijen sürekli pozitiftir. Hiçbir zaman negatifleşmez. Antikor buna karşı gelişmez. Hastaya her baktığınızda pozitiftir. Bu taşıyıcıdır. Neden önemlidir? Çünkü bazı sektörlerde bu tür hastaların çalışmaması gerekir. Çünkü taşıyıcı olan adı başında taşır hastalığı, bulaştırıcıdır. Bu nedenle dikkat etmek gerekir. Bir diğeri hastalık başlar, çok hızlı ilerler. Fulminan hepatit seyrinde hastayı ölüme kadar götürebilen hepatit formatında görebiliyoruz. Kronik viral hepatitler e, semptomatik, e, biyokimyasal, serolojik olarak kanıtlanmış altı aydan daha uzun süre relaps gösterebilen hastalıklardır. Genelde H C V, hepatit B virüsüne göre daha fazla kronikleşir e, ve kronik viral hepatitleri altı aydan fazla izlemek gerekir. Kronik tanısı koyabilmek için tam iyileşme zordur. Bunlarda yaş da önemlidir. Morfolojik olarak hepatitle seyreden tüm hastalıklarda biraz önce bahsettiğim gibi dominant hücre tipi lenfositlerdir. Tümü T hücreleri aracılığıyla oluşan e, bağışıklık sistemini e, ayağa kaldıran mononükleer hücrelerdir. Yani siz burada lenfosit gördüğünüz zaman bir bağışıklık sistemi hareketini görmüş oluyorsunuz.
Ve akut ve kronik hepatit arasındaki ayrımda hücre hasarının tipi ve inflamasyonun şiddeti temel alınır. E, akut her zaman bildiğiniz gibi nötrofillerin inflamasyonuyla karakterli bir inflamasyon şeklidir. Karaciğerde bu farklıdır. Yani akut da olsa, kronik de olsa karaciğerde e, lenfosit infiltrasyonu görülür. Nötrofil infiltrasyonunu biz sadece alkolik hepatitlerde görüyoruz ya da bazen eozinofil lökositlerle karakterli ilaç ilişkili hepatitlerde görülür. Yani lenfosit e, akut ve kronik zedelenmede temel iltihabi hücredir. Akut hepatitte kronik inflamasyona göre iltihap daha azdır, hepatosit ölümleri daha çoktur. Apoptotik ölümleri görüyoruz burada. Karaciğer büyümüştür. Mikroskopide daha önce bahsettiğim reversible dediğimiz balon dejenerasyonu, kolestaz ve apoptozis vardır. Akut hepatitte ne dedik? Hücre ölümü vardır. Akut hepatitte portal inflamasyon düşük düzeydedir ya da hiç yoktur. Apoptotik hücrelerin hemen yakınında T hücreleri vardır ve bu özellikler portal alanların uzağında parankimde görüldüklerinde lobüler hepatit olarak da tanımlanır. Bakın burada gördüğünüz balon dejenerasyonu, hücreler şişmiş, apoptozis var, kolestaz var ve şuradakilerde okla gösterilmiş alanlarda da apoptotik hücreleri görebiliyorsunuz. Kolestaz da safranın e, safra duktuslarında ve karaciğer e, hepatositlerde e, birikmesine bağlı e, görünümdür. Burada e, gördüğünüz gibi, e, daha doğrusu safra duktuslarında görülen bir görünümdür. Bunun dördü de aslında reversible zedelenmede gördüğümüz, yani balon dejenerasyon, apoptozis ve kolestaz. Bu demektir ki bu bulgular akuttur ve bu geriye dönebilen zedelenmedir. Apoptozis sadece irreversible zedelenmedir bildiğiniz gibi. E, akut da olsa gördüğünüz gibi nötrofilleri görmüyoruz. Kronik diyebilmek için mononükleer bir portal inflamasyon e, kronik hepatiti tanımlar ama direkt kronik hepatit diyebilmek için temel bulgumuz fibrozisdir aslında. Fibrozis olmazsa kronik hepatit tanısı veremeyiz. Çok daha ağır vakalarda burada gördüğünüz gibi köprüleşen bir fibrozis, yani iki yapıyı birbirine bağlayan portal alan santral ven ya da portal alanla portal alanı birbirine bağlayan yapı olursa köprüleşen fibrozis deriz ve bu da sirozu gösterir. Hepatite baktığınız zaman hepatit B ve hepatit C birbirinden farklı morfolojide karşımıza gelir. Her ikisi portal inflamasyon yapar ama daha önce bahsettiğim gibi hepatit B buzlu cam görünümü e, surface antijenin birikimine bağlı ground glass hepatositler şeklinde görülür ve bunlar Surface antijen içerdiğini gösterir. Hepatit C'de buzlu cam görmeyiz. Sadece lenfositten oluşan topluluklar görürüz. Ee, yine nükleusta kor antijene bağlı olarak kumlu görünüm görülür. E, safra duktus harabiyeti C hepatitinde vardır, B'de yoktur. E, steatoz C hepatitinde vardır. B hepatitinde de kesinlikle yoktur diyemeyiz. Çünkü hasta obezse, alkol kullanıyorsa steatoz orada da görürüz. Ama ağırlıklı olarak C hepatitinin bulgusudur. İkisini ayırt eden bir bulgu değildir. Her şeyi bir arada düşünmek gerekir. Güve yeniği nekrozu özellikle portal alandaki inflamasyonun portal alana çıkması, portal alan dışına çıkması, hepatositlerin üzerine lenfositlerin istilası olarak tanımlanır. Piecemeal nekrozu, güve yeniği nekrozu aynı anlamdadır. Bu daha çok B hepatitini düşündürür. Çünkü C hepatitinde daha sınırlı bir inflamasyon vardır. E, piecemeal nekrozunun bir diğer adı interface hepatittir. Bazen bunu da sorularda görebilirsiniz. E, pleomorfizm vardır hepatositlerde. E, sinüzoidlerde lenfositozu görürsünüz. Hepatit C'de bunlar e, ayırıcı tanıda düşünülebilir. Viral hepatitin en önemli bulgusu e, aslında bulgusundan çok bizim raporumuzda bulundurmamız gereken İSAK skorlaması. Biz hastalığın düzeyini bildiriyoruz klinisyenlere. Yani inflamasyon ne kadar şiddetli, fibrozis ne kadar şiddetli. Bunu bildirmemiz için de bizim inflamasyonu grade diyoruz. Fibrozis de e, biliyorsunuz fibroblast proliferasyonu ile oluşan durum. Grade'i vermek için portal inflamasyona ve nekroza bakıyoruz. Yani piecemeal nekroza, fokal nekroza, köprüleşen nekroza bakıyoruz. Köprüleşen nekrozla köprüleşen fibrozis birbirinden farklıdır. Bunu unutmayın. Köprüleşen nekroz lenfositlerle oluşan, iki üniteyi birbirine bağlayan, iki yapıyı birbirine bağlayan oluşumdur. E, fibrozis ise fibroblastlarla oluşup iki e, yapıyı birbirine bağlayan oluşumdur. Siroz demek için köprüleşen nekroz değil, köprüleşen fibroz görmeniz lazım. E, kroniste görmek için mutlaka fibrozis olması lazım. Ve e, biz e, nekrozla, yani köprüleşen nekroz, fokal nekroz, piecemeal nekrozu derecelendiriyoruz. Bir numara veriyoruz on sekize kadar. E, inflamasyona numara veriyoruz on sekize kadar. İkisinin toplamı on sekize kadar verdiğimizde, atıyorum beş bölü on sekiz dediğimizde bunun inflamasyon şiddeti beş olarak tanımlıyoruz. Genelde beş altıya kadar hafif, on on ikiye kadar orta, on ikiden sonrası şiddetli hepatit formatında, e, şiddetli hepatit olarak algılanmalıdır. Fibrozizi de yine altıya kadar e, skor veriyoruz. bir bölü altıda hafif bir fibrozis, iki, bir ve iki daha hafif, üç dört orta, beş altı şiddetli fibrozis ve eğer altı ise zaten fibrozis artık siroz oluşmuştur e, diye anlayabiliyor e, klinisyenlerimiz. Dolayısıyla viral hepatitin grade'leme sistemi rapor aldığınızda elinize çok önemlidir. Grade'i inflamasyonun şiddetini ve nekrozun şiddetini, fibrozisde siroza ilerleyip ilerlemediğini gösteren en önemli belirteçlerdir. Kronik hastalığı olmayan iki üç hafta sürede hızlıca ilerleyen semptomların başlamasından hepatik ensefalopatinin oluşumuna kadar geçen süre fulminan karaciğer yetmezliğidir. yüzde on iki viral hepatit nedeniyle, yüzde sekiz H B V enfeksiyonu ya da enfeksiyöz olmayan hastalıklar ve e, asetaminofen e, toksitesinden sorumludur. Tüm karaciğer ve yama tarzında tutulum görülür. Aslında e, az gelişmiş, gelişmiş ülkelerde e, en çok sebep asetaminofen toksitesi olarak da karşımıza çıkabilir. Tüm karaciğer ve yama tarzda tutulum vardır. Masif doku kaybıyla karakterli bir e, morfolojiyle karşı karşıyayız ve masif ve submasif nekroz dediğimiz başta anlattığım size e, bu karaciğer yetmezliğinde, fulminan karaciğer yetmezliğinde görülen durumdur. Burada gördüğünüz gibi hepatositler komplet olarak yıkılmıştır. Bu nedenle sadece safra duktuslarını görüyoruz burada. Biliyer bir proliferasyon, safra duktus proliferasyonu bize burada fulminan bir karaciğer yetmezliği olduğunu gösteriyor. Çünkü hepatositler yıkılmış, onların yerinde bir safra duktus ve duktul proliferasyonu vardır. Buna masif ve submasif nekroz olarak adlandırıyoruz. Diğer hepatitlere baktığımız zaman viral hepatitler dışında otoimmün hepatit, ilaç ve toksinlerle oluşan hepatit, staflara bağlı, gram negatiflere bağlı, parazitlere bağlı olabilir, e, amip apsesi olabilir, e, karaciğerde görülen diğer hastalıklar. Diğer hepatitlerde en önemli otoimmün hepatit ve ilaçlara bağlı hepatitleri görüyoruz. Ve şunu asla unutmayın, karaciğer biyopsisinde eğer biz laboratuvar ve seroloji bulgularını bilmezsek hepatit tablosu hepsinde biyopside aynı formattadır. Hepsinde lenfosit infiltrasyonu görülür. Hepsinde fibrozis görülür. Bu nedenle biz hepatit B yüzey antijeni pozitifse hepatit, viral hepatite kayarız. Ama bütün antijenler negatifse, bir antikor pozitifliği varsa otoimmün hepatit düşünmemiz gerekir. Sebebi bilinmeyen bir hepatit formudur otoimmün hepatit. T hücre otoimmünitesi söz konusudur burada da. C D dört sekiz hücreleri ile genetik faktörler rol oynar. Kadınlarda daha çok görülür. Viral markerların da tamamen negatif olması gerekir.
Burada otoimmün hepatit tanısını koyabilmemiz için serum I G G ve gamma globulin düzeylerinin yüksek olması gerekir ve antikorların yüksek düzeyde antinükleer antikor, anti-smooth muscle antikor, anti-aktin, anti e, soluble liver antijen ve anti-liver kidney mikrozom antikorları pozitiftir bunlarda. Hepsi aynı anda pozitif olmayabilir ama mutlaka serum I G G, gamma globulin düzeylerine bakmamız gerekir ve otoantikorları bilmemiz gerekir. Kronik hepatitte gördüğümüz histopatolojik değişiklikler çok abartılı bir şekilde izlenir. Yani İSAK skoru verdiğinizde çok şiddetli portal periportal inflamasyon ve nekroz vardır. Yani burada on sekiz üzerinden eğer on iki üzerinde bir inflamasyon varsa şiddetli inflamasyondur bu ve bu da bir otoimmün hepatiti akla getirmelidir. Tabii ki şiddetli kronik viral hepatit de olabilir. İşte burada ayırıcı tanıda biz laboratuvar bulgularına ve serolojilerine bakacağız. Eğer hepatit markerları pozitifse şiddetli bir kronik viral hepatit, eğer onlar negatif, antikorlar pozitifse, asma antikoru, anası pozitifse, serum I G G'si yüksekse otoimmün hepatiti düşüneceğiz. İltihabi hücreler arasında plazma hücrelerde dikkat çeker burada. Bu da belirgin olarak artabilir. Tedavisi de steroid tedavisidir. Bir diğer viral hepatitle karışan hepatit formatımız ilaçlarla oluşandır. İlaçlarla oluşan hepatit bütün hepatit formlarını taklit edebildiği için e, tanı koyarken mutlaka biz bu bir ilaç toksitesi olmasın diye hep kafamızda bir soru işaretiyle bakarız. E, zedelenme hemen başlayabildiği gibi zaman geç, geçtikten sonra da başlayabilir. Direkt toksik etkiyle, toksinlere dönüşümle immün ilişkili zarar verir. Aynı şekilde hepatitte de, otoimmünde de direkt e, ilaçlarla da immün bir cevap söz konusu olduğu için nötr, pardon, lenfositten oluşan inflamasyon söz konusudur. Burada sadece eğer portal alanda eozinofil lökosit görüyorsanız ilaç ilişkili hepatiti mutlaka ekarte etmeniz gerekir. E, bu çünkü eozinofil infiltrasyonu daha çok ilaç e, hepatitini düşündürür. Karaciğerde hepatoselüler nekroz yapabilir, kolestaz görülebilir, vas-, steatoz yapabilir, vasküler lezyonlar, fibrozis, siroza kadar giden değişikliklere neden olabilir. Bakın, hepatit virüsünün, otoimmün hepatitinin yaptığı her şey ilaçlarla da görülebilir.
Asetaminofen toksitesi nedeniyle oluşan hepatitte sitokrom P dört yüz elli ile toksit metabolitler birikir ve bunlara bağlıdır buradaki reaksiyon. E, klorpromazin kolestaz yaparak zarar verir. Şimdi ilaçlara bağlı hepatosit hasarında ilaçlar ya hepatositlere zarar verir ya safra kanallarına zarar verir. Eğer safra kanalına zarar verecek tarzda bir etkisi varsa kolestaz yaparak karşımıza çıkar. Eğer hepatositlere zarar veriyorsa da o zaman biz daha çok e, lenfositik infiltrasyonu hepatositler üzerinde şiddetli hepatit olarak e, görebiliriz. Eozinofil lökositi göre, görebiliriz. Bu nedenle iki ayrı farklı yolakla ilaçlar karaciğere